Birisi diyor ki ben bu evi Sultan Gazi'de gördüm. Birisi diyor ki ben bu evi Trabzon'da gördüm. Birisi bu evin aynısı, bu marangozun aynısı benim babamın vardı diyor. Yani ben sadece hepimizin ortak yaşamından parçalar eserlerime koymaya çalışıyorum. bin dokuz yüz seksen Kocaeli Çayırova doğumluyum. Evli ve dört çocuk babasıyım. Bu işi de sadece hobi olarak yapıyorum. Hobi olarak devam ediyorum şu anda. Bir arkadaşımın benden böyle ahşap çubuklar, parçalar istemesiyle e, ne yapacağını sormuştum. Dedi ki ben e, köy evi yapıyorum. Onun için böyle ahşap parçalar, e, tırmık, çapan, onun gibi şeyler yapmak istiyorum dedi. O zaman benim de aklıma bir köy evi yapmak geldi. Ve o gün e, maket olarak köy evi yaparak bu işe başladım. Evimin bir odasını atölye haline getirdim. Çalışmalarımı bu atölyeden yapıyorum. İki sene ben maketçilikle uğraştım. İlk köy evini yaptıktan sonra e, köy camisi, ondan sonra köy bakkalı, nalbur, okul, park gibi şeyler yaptım. Maketlerimin sayısı on beş yirmi taneye ulaşınca ben de böyle bir duraksama oldu. İşlerimi durdurdum. Benim yaptığım maketler böyle daha çok e, çizgi film animasyonu gibi tatlı şeylerdi ama tam gerçeği yansıtmıyordu. Eşimin amcasının kızı var Aydan, o gelmişti, ziyaretime gelmişti. Baktım maketleri böyle e, şey yapıyor, kapılarını pencerelerini itiklemeye başladı. Dedim ki Aydan ne, niçin itikliyorsun? Dedi ki bunların içinde ne var dedi. Ben bunları merak ediyorum. Dedim onların içi boş olmaz dedi. Bunların içi de olması lazım dedi. O zaman benim aklıma bir fikir geldi. Yaptığım çalışmalarda hem iç hem de dış olarak yapmaya başladım. Dedim ki insanlar dışını merak ettiği, gördüğü şeyin içini de merak ediyor. Bunun üzerine bir karar aldım. E, maketlerimin ilkini sakladım, diğerlerinin tamamını e, çöp haline getirdim ve yeniden işe başladım. Aslında e, adını sonradan öğrendiğim diorama sanatını yapmaya başlamışım.
Diorama sanatı bir yaşanmışlığın, bir hikayenin üç boyutlu olarak gösterilme haline diorama sanatı diyorlar. E, gerçekçilikle bağı var. E, ben de yaptığım maketlerde, yaptığım dioramalarda gerçekçiliği aramaya başladım. Yolda giderken bile kaldırımların şeklinden, çöplerin diziliş şekline kadar, duvarların döküntü haline kadar tamamıyla ne gördüysek yaptığım işlerde bunları yansıtmaya çalışıyorum. Malzemeleri e, çoğunlukla kilden yapıyorum. E, strafor köpükten, maket kartonundan, metal eşyalardan, plastik parçalardan. Mesela insanlar yolda giderken herhangi bir plastik parçayı ayaklarını vurarak atabiliyorlar ama ben o küçük plastik parçayı alıp acaba bunu neye dönüştürebilirim? Ee, bunu düşünerek o parçayı alıp eve getiriyorum ve bir yerde muhakkak kullanıyorum. İlk başladığım zamanlar bir maketi tamamlamak iki hafta mı üç hafta mı? Çünkü onlarda ben böyle bir iç detay yapmıyordum. Tamamıyla dış detay, dış mekan olarak yapıyordum. Daha sonra e, diorama sanatında ise yaptığım çalışmalar üç ayı dört ayı bulmaya başladı. Günlük olarak e, dört saat, beş saat, altı saat kadar çalışabiliyorum. Benim herhangi bir eskiz defterim yok. Detaylar benim için çok önemli. Tamamıyla sağda solda, yollarda, yaşamda ne görmüşsem eserlerime onları yansıtmaya çalışıyorum. Bunun için yaptığım bir eşyayı bir kere, iki kere, üç kere, beş kere, on kere yapıp çöpe attığım oluyor. Çünkü gerçekçiliğe uymuyor. Bu işte mecburen sabırlı olman gerekiyor. İlk önce yaptığım işte hangi dükkanı yapmalıyım diye karar veriyorum. Berber mi olacak, marangoz mu, bakkal mı? Buna karar verdikten sonra ilk önce dükkanı yapmaya başlıyorum. Raflarını yapıyorum, ürünlerini yapıyorum. Eğer aletleri varsa internetten veyahut da aynı ona benzer bir dükkana giderek fotoğraflandırıyorum. Aynı aletleri yapmaya çalışıyorum. Ev ahşap mı olacak, tuğlalı mı olacak, çatısı nasıl olacak, kiremitli mi?
Eski tuğlalı mı? Bunlara karar verdikten sonra evi yapmaya başlıyorum. Balkonlu bir yeri koyuyorum. Tuğlaları nasıl, döküntü mü olacak yoksa yeni mi olacak? Bunlara karar veriyorum. Ondan sonra ta çatısına kadar tamamıyla bir doğaçlama şeklinde çalışarak gidiyorum. Sadece isimlere böyle ilginç isimler bulmaya çalışıyorum, dükkan isimlerine. Mesela katıksız ekmek, ekmeğe katkı maddeleri atıyorlar. Buna böyle bir tepki olarak yaptım. Okuma sahaf kitap var mesela yaptığım çalışmalardan. Bir gün bir sahafa gitmiştim. O orayı nasıl sahaflar, o, o çalışmayı yapacaktım. Müşterisiyle ilgilenmeyen, biraz böyle laubali gibi dükkanda ıslık çalıp şarkı söyleyen bir adamdı. Dedim ki ya bu adam hiç sattığı kitaplardan hiç okumamış mı dedim ve Okumaz Sahaf Kitap Evi diye yaptım çalışmamı. Yaptığım çalışmaları e, satmaya pek sıcak bakmadım. Satış amaçlı olarak çıkmadım bu yola. E, ileride ancak yani bunu gelecek nesillere hem geçmişte insanların nes- neler yaşa- yaşadıklarını görebilmeleri amacıyla müze olarak e, düşünüyorum. Çalışmamı müze olarak yapmaya çalışıyorum. E, sadece kendi yaptığım çalışmalar değil, Türkiye'deki değerli diğer diorama sanatçılarından da eserler al- alarak bu, eş, bu işimi e, bir müze haline getireceğim inşallah ileride.